Arkadaşlar, toprak solucanı deyip geçmeyin. Toprağın gelişiminde oldukça faydaları vardır. Özellikle köklerin gelişiminde zararlı parazitleri öldürürler. Azot çevriminde büyük rol oynarlar. Unutmadan erozyonu da ciddi bir şekilde engellerler. Özellikle tahıl ve benzeri bitkiler dikildiğinde bu solucanlar üretimi yüzde yetmişe kadar arttırabilmektedir. Tabi bununla birlikte kuşların en sevdiği yiyeceklerden bir tanesidir. Aynı şekilde avcılar da e, balıkçılıkta toprak solucanlarını tercih ederler. Şöyle çok yakından çekelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.